Yepyeni bir Minecraft Survivor uzun serisine hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz bugün.
Uzun Survivor çekimi.
Evet. Hoş yapmayın.
Bugün bayram.
Dur bakayım. Bugün görmeyeceksiniz büyük ihtimal bu videoyu ama.
Kurban bayramı bugün.
Evet. Ama ne zaman göreceğiniz videoyu ben bilmiyorum.
Ama bugün kurban bayramı ya. Ben taş aletlere geçtim.
İki dakikada geçmiş ya. Ben anlamıyorum bu yeni nesili.
Ben yeni nesilim.
O sırada aynı yaşta olmuyoruz.
Anlamıyorum. Anlamıyorum. Mesela sen kaç yaşına başladın?
Ben.
Ben izlemeye herhalde dört yaşında başladım.
Ben. Bilmiyorum ben.
Crafting table'ı da götürmüş giderken ya.
Aa, iki tane varmış.
Al sana tohum. Yersin.
Ya bana ne demek istiyor arkadaşlar? Anlıyor musun? Bana tavuk demek istiyor bak.
Bir tane o tatlı şey var.
Aa.
Akıllı ol bak, akıllı alırım.
Ya. Şu an aklımda şey var. Şuranı kestik ya. Onun kafasında kestiğimiz zaman ve bıçağı sapladık. O zaman ayağıma kan geldi.
Uy.
O aklıma geliyor ikide bir. Neyse.
Psikolojim bozuluyor ya.
Bilmiyorum.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. B.
Telefon memleketini yaptık.
Tamam. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Yapalım kendisi.
Evet. Kalite. Kalite, kalite. Kalite, kalite. Biraz odun topladım.
Biraz.
Zaten bir.
Evet söylüyorum biraz. Parantez içi biraz. Ben sana odun attım, tekrardan bana geldi.
Dın.
Al şu odunları. Oduncu abimiz.
Sadece kaç tane tahtam var?
Ben ne yapayım?
Bir, bir buçuk site tahtam oldu.
Bir buçuk stek mi? O kadar az mı oldu? Lan biz kesmeyi unuttuk. Kurbanlık, kurbanlık, kurbanlık. Kurbanlık kesmeyi unuttuk biz.
Evet. Shorts videosunun çalısını söyledim.
Gel az önce orada kurbanlık gel. Ah, gel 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 gel.
Shorts videosu.
Kurbanlık keselim. Bak burada kurban var bir tane.
Ya bugün kurbanlık deme ya. Üç tane kestim mi zaten bugün?
Gel gel bak burada.
Tamam gel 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 gel. Bak koş koş bak.
Ha.
Bu kurbanımız olsun. Ben bunu
Üç tane kestim. Ne diyorsun dayı?
Tamam al etlerini sana vereyim. İki tane et çıktı. Bu bol etliymiş bu.
Eti de görmek istemiyorum. Zaten şu anda et...
Ay! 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 Bir tane daha kurbanlık buldum.
Ay, ay. Tövbe tövbe ne diyor oğlum?
Hı.
Tamam evet madene girelim şimdi.
Dur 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 dur.
Tamam hadi ben
Gece görüşü vereyim ben bize.
F C'yi Mommy Slayton.
A few moments later.
Artık gece görüşümüz var.
Şu dom. Evet hadi madene.
Biliyor musun arkadaşlarımız bizim yani videoda videoyu izleyenler şu anda bizle birlikte oynayabilirler.
Nasıl?
S M P açabiliriz onlarla. Çünkü bak bizim isimlerimizi görebiliyorlar.
Evet.
Ben şu an göstereyim önüne gelmişken.
Ama suyumuzu sal, sal.
Mesela görebiliyorlar.
Evet. Ama çok gözüküyor mu ben?
Evet, evet. Kayıtlara bakacağım. O top gol oldu mu?
Tamam hadi maden.
Gel.
Biz madene girince görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Ne yapıyorum? Biz bulmuştuk bir tane.
Ben de on iki tane demir buldum.
Biz bir tane bulduk bu arada. Ee, tekrardan bulduk çünkü.
Ama öbürü küçüktü ya. Çok küçüktü. Bir tane demir vereyim sen onları pişir, tamam mı?
Ha. Ben de fırın var.
Bak.
Ocak yok.
Sen fırın yaparsın. Bak sana bir sürü eşya vereceğim. Sana hemen pişireceğim, tamam mı? Al.
Tamam. Okey. Şimdi
Al. Dur dur bak orada. Demir var on yedi tane. Şey olmasın, gitmesin. Yok olmasın. Al onu on yedi tane.
bende de on bir tane var.
Tamam al onu. Al.
Aldım. Ve yirmi yedi tane.
Şimdi sana bir kömür de vereceğim. Bak bir tane kömür eskiden benim dünyamda bir tek şey pişirmişti. Demir işlemişti.
Olabilir. Çok güçlü.
Yani. Ama bazı sürümlerde güçlü değil o kadar. Ama bizim sürümümüzde acayip.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Ekranın sandı, sonunda sağında ve sonunda çıkan video tıklayın onları izleyin.
Sağında ve solunda.
Görüşmek, görüşmek üzere.
Önüme geçtin.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Benim
Sana bot ve sana şapka vereyim mi şapka?
Ya hadi elmas çıksın ya. Oo, olur olur. Yeriz yeriz. Niye bana üst yapmadın? Üst dikseydin ya, kazak dikseydin ya bana.
Aa, ben de demir
Sen de demir bol.
kıtlığı var.
Demir kıtlığı mı? Bugün demir kıtlığı var.
Evet bugün demir kıtlığı var arkadaşlar.
Adamda demir bol diyoruz. Adam diyor ki bize. Bizde demir kıtlığı var.
Ben anlıyorum.
Sen anlayamıyorsun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte senaryo oynuyoruz. Devam edelim.
Ya yeni mi söylemek aklına geliyor?
Evet. Girişi sen yaptığın için ben video başlatıyorum.
Ben çaldım girişini. <laughs> Giriş yanlış, gidiş doğru.
Giriş. Bu arada çalıyor. Cidden çalıyor.
Hayır çalmıyorum, yalan atma.
Şaka şaka. Çabuk olsun diye biz yapıyoruz.
Elmas mı lan o? Hayır. Oo çok fazla.
on beş tane elmasım oldu.
Hmm, neyse ya.
on beş tane elmasım oldu.
on beş tane. Oha abart abart.
Demirim oldu pardon.
Şimdi envanterimi söyleyeyim mi? Bir tane tahta kazma, beş tane ım, odun,
Bu arada görüntülü editle e, çözebilirsin abi. Lütfen.
bir tane toprak, bir tane taş kazma, bir tane tahta balta, otuz bir tane taş, iki tane fidan, yok iki tane yün, bir tane fidan. Hiç demir toplamayacağım var ya, hiçbir işe yaramıyor artık.
Set. Set.
Sakin de değil miyiz oğlum? Abicim kafayı mı yediniz acaba, sorabilir miyim? Oh, bir tane daha yanında.
Yemin et.
Oh, yanında bir tane daha.
Yemin et. Senin şansın. Yemin et.
Oh, yanında bir tane daha.
Yemin et. Senin şansın.
Sekiz tane elmasım var. Boşuna mı madenciyiz be?
Senin şans, şansın padişahta yok be.
Şans. <laughs> Evet yok. Oha bir tane daha.
Ama görüntülüye bakacağım. Arkadaşlar bu arada hiç yani hiç hile.
Bir tane daha.
Yani şu an onları biz koymadık. Koymamız imkansız. Ama inanmayanlar olabilir. O yüzden
Şuraları. Oha bir tane daha çıktı. <laughs> Oha oha.
şu an siz görüntülerini görüyorsunuz ama ben görmüyorum hiçbir şey. Ya.
Bir tane daha bakacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle buluyorum yanlarında. Bir tane çank sınırında bir tane elmas bulduğunuzda çankın dışlarına yanlarına baktığınızda daha fazla elmas çıkma ihtimali çok yüksek. O yüzden bulduğumda yanlarında da bakıyorum.
Zaten biliyorlar ya bunu. Abi olabilir.
Bilmeyenler için söyledim.
Evet, bilmiyorum olabilir.
Siz bu demirler pişerken ab- abone olup like atabilirsiniz.
Abone olup like atmayı unutmayın. Mesela yani.
Evet ama istemezseniz yap yapmayın. Zorunlu değil.
Ama yapsanız, yaparsanız bize sevap yok, size sevap olur.
Ben bak ben böyle mutlu olurum bak.
Dilim karışık.
Hani bak benim yüzüm böyle değil.
Benim önüme hala bir tane creeper bile çıkmadı.
Benim yüzüm böyle değil. Evet.
Fotoğraf at. Ben nereden bileyim?
Yiğit.
Cıt mı? İki tane zombi çıktı. İlk kez zombi görüyorum hayatımda. Şaka lan şaka, gül diye.
Bu adam deliymiş. Sen set yaptın bu arada.
Oo, ellerine sağlık. Gacı. Oo, ellerine sağlık. Gacı.
Aa, iskelet kovalıyor.
Aa, iskelet kovalıyor şüpheli.
Lan iskelet.
Lan iskelet şüpheli.
Seni döveyim.
Lan iskelet seni döverim şüpheli.
Dı dı.
Küfür şüpheli.
Sansür değil.
Hatırlamadım, dıt dedi.
Evet.
Dıt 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 dıt.
O gerçek sansür varsa.
O zaman sinek. Dur dur dur, olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur bak. Bana setimi ver. Kaskımı geri ver.
Erkek bulabiliyorsun ki lan.
Evet. Odam biliyor musun sen?
Biliyorum kanka. Şimdi videoyu bitirelim.
Gel gel gel. Niye?
Ha?
Niye?
Çünkü çok uzun oldu. Set de yaptık yani.
Evet.
Bence bayağı geliş.
Dur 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 dur. Bir şey yapacağım şimdi. Creeper!
Aa, patla efektiyle bitirelim mi? Dur, dur, patladım, patladım. Videomuzun sonuna geldik. Eke'nin sandı sonunda sağında ve sonunda çıkan video tutları onları izleyin.
Sağda ve solunda.
Görüşmek, görüşmek üzere.
Önüme geçti.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bay bay.